Merhaba. Hazırladığım bu videoda sizlere Casio WK-7600 ve aynı özelliklere sahip olan Casio CTK 7200 modellerinde Oriental Skala ya da bilindik diğer adıyla çeyrek ses koma özelliklerinin nasıl aktif edileceği hakkında bilgiler vereceğim. Şunu belirtmemiz gerekiyor ki Casio'nun AT serisi hariç Oriental klavyesi mevcut değil. Bu modellerde AT1, AT3 ve AT5 modelleridir. AT1 modeli zaten artık piyasada yok. İkinci elde ancak bulunabilir. Fakat geliştirilebilir bir klavye değil. Tam bir başlangıç klavyesi. AT3 ve AT5 hem sıfır hem de ikinci el olarak piyasada bulabileceğimiz klavyelerden. Fakat Casio üretim yaparken Batı, Latin ve Hint müziğine hitap eden klavyelerine de Oriental Skala özelliğini koymuş. Şimdi bu özelliğin nasıl kullanılacağına bakalım. Öncelikle bizim elimizde bulunan klavye Casio WK-7600 Drawbar özellikli bir klavye ve bunun bir küçük versiyonu olan Casio CTK 7200. Aralarındaki tek fark oktav farkıdır. Bu klavye 6.5 oktav, CTK 7200 de 5 oktavlık bir klavyedir. Fakat menüleri, kullanımı, fonksiyonları her şeyiyle aynı. Şimdi biz skala özelliğine bakalım. Skala özelliğini aktif edebilmek için, yani çeyrek ses özelliğini aktif edebilmek için öncelikle bir fonksiyon tuşu, bir de skala tuşu var. Bu iki tuşu kullanmamız gerekiyor. Fonksiyon tuşuna parmağımızı basılı tutup daha sonra buradaki skala tuşuna da basıyoruz. Ve karşımıza ekranda böyle bir menü çıkıyor. Birinci menü preset menüsü. Preset menüsünde enter yaptığınız zaman, menüye girdiğiniz zaman sizlere 16 tane makamın hazır, komalanmış, çeyrek seslenmiş halini veriyor. Yani siz isterseniz bunlardan herhangi bir tanesini seçip şarkınıza göre kullanabilirsiniz. Ama bu makamları kullanmak istemiyorsanız ve belirgin seslere sadece koma vermek istiyorsanız, kendi iradenizle koma vermek istiyorsanız bu sefer burada gördüğümüz yukarı aşağı tuşları yardımıyla menüyü yönlendiriyorsunuz. Aşağı tuşuna basıp buradaki ikinci menüye ton menüsüne giriş yapıyorsunuz. Enter'a basıyoruz. Enter'a bastığımızda yine karşımıza iki tane madde çıkıyor. İki tane menü çıkıyor. Şimdi onların ne olduğuna bakalım. Bunlardan birincisi nota menüsü. İkincisi altındaki de aralık menüsüdür. Nota menüsünün mantığı nedir? Koma vermek istediğiniz sesi öncelikle seçmeniz lazım burada. Ben mesela şuradaki sese koma vereceğim. Şimdi sesi seçtim. Hatta önce komasız haline bakalım. Ses normal şeklinde şu an. Peki bu sese koma vermek için ne yapıyorum? Yine tuşlar yardımıyla bir aşağıya çekiyorum ve aralık menüsüne geçiyorum. Burada görmüş olduğum kadran yardımıyla genellikle eksi 40 ve eksi 50 arasındaki aralıklar idealdir. Şimdi ben 45'e çekeceğim bunu. Çevirip eksi 45'e alıyoruz.
Ve şimdi kontrol edelim. Burada görmüş olduğumuz notaya şu an koma verildi. Peki tek nota değil, birden fazla notayı kullanmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Şimdi zaten buraya koma verildiği için menüyü tekrar yukarı nota bölümüne alıyorum. Ve koma vermek istediğim, çeyrek ses yapmak istediğim diğer notayı seçiyorum. Mesela şu. Aldık, bunu seçtik. Ne yapıyoruz? Tekrar aşağı alıyoruz. Tekrar aralık bölümüne getiriyoruz. Ve daha sonra tekrar eksi 45'e alıyoruz. Eksi 45'e aldık. Şimdi kontrol edelim. İşte bu şekilde istediğiniz seslere koma verebiliyorsunuz ve çalacağınız şarkılarda sesleri bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha sonra buradaki exit tuşu yardımıyla menüden çıkıyorsunuz. Peki şarkı bitti. Biz şarkıyı çaldık. Başka bir şarkı çalacağız ve koma ihtiyacımız yok. Bunu sıfırlamak için ne yapıyoruz? Aynı işlemi tekrar edeceğiz. Farklı bir şekilde. Fonksiyon tuşuna parmağımızı basılı tutup buradaki skala tuşuna basıyoruz. Şimdi sesleri tek tek silmektense üstte gördüğümüz preset menüsü vardı. Preset menüsüne bir enter diyoruz. Preset menüsünde 1 yazan ekol menüsü zaten orgun otomatik skalasız menüsüdür. Şimdi kontrol edelim. Ekol seçildiği zaman skala ortadan kalkar. Ekolü seçili tutup X'te geldiğiniz zaman oryantal skala ortadan kalkıyor. Şunu belirtelim. Tabii ki bunlar AT3'ler ve AT5'ler gibi kolay ayarlanmıyor burada ama biraz öğrendikçe hızlanabiliyorsunuz. O nedenle bence makul seviyede bir menü ayarlamışlar. Videomuz da umarım faydalı olmuştur. İyi günler diliyorum.